Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala eşrefil mahlukat seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve burada iki rakam koyduk değil mi? 4 bir de 1. 4 diyor ki ve alimtu o 7 fiilden dördüncüsüdür. O 7 fiilden dördüncüsüdür. Bir ise alimtu yakin için olanlardan, kesinliği ifade eden fiillerden birincisidir. Tamam mı? Ve alimtu nahu gibi alimtu bak kesin bildim ben. Bildim Zeyden Zeyd'i nasıl bildim? Fadilen faziletli, değerli, iyi bir insan, salih bir insan olduğunu bildim. Bak kesin bildim diyor. Burada herhangi zanna mahal yoktur. Mesela zan nedir? Onu da söyleyelim. Zan %50 %50. Bir insan dese ki bir şey zannettim. Bunun %50 gerçek, %50 gerçek olmama payı var. Tamam mı? Ama yakin öyle değil. Yakin kesindir. %100 gerçek. Bak diyor ki ben kesin bildim. Alimtu Zeyden fadilen Zeyd'in faziletli bir insan olduğunu bildim. Alimtu gelmiş. Zaten alim fiil tu faaldir. Zeydeni nesbetmiş kendisine birinci mef'ul yapmış. Fadileni nesbetmiş kendisine ikinci mef'ul yapmış. Bir de ikinci mef'ul birinci mef'uldan ibarettir. Çünkü o faziletlilik kimden oluşuyor? Zeyd'den. Zeyd faziletlidir ki o faziletlilik oluşmuştur. Tamam mı? Ama diyor ki ve izâ ne zaman ki kâne, kânenin ismi içinde huvedir, bu alimtu'ya gidiyor. Ne zaman ki bu alimtu olsa bi ma'na araftu. Araftu yani ben bildim, ben tanıdım manasında olsa lem yaktedil mef'ule thaniye. Artık o alimtu ikinci mef'ulu istemez. Anlaşıldı mı? Bir mef'ulle yetinir. İkinci mef'ulu istemez. Nahu alimtu ben araftudur ya. Alimtu ben tanıdım Zeyden Zeyd'i. Bunu biz bazen tefsir ediyoruz ki ey araftuhu. Oradan sonra tefsir edebilirsin. Yani alimtu Zeyden ne demek? Ey araftuhu ben onu tanıdım. O zaman alim fiil tufal Zeyden onun mef'uludur. Artık ikinci mef'ule ihtiyacı yoktur. Tamam. Ve ra'aytu 5 7 taneden beşincisidir değil mi? Yakin için olan, kesinlik ifade edenlerden ikincisidir. Nahu ra'eytu ben bildim, kesin bildim Zeyden Zeyd'i kaimen ayakta oldu. Zeyd'in ayakta olduğunu kesin bildim. Tamam. Yine ra'y fiildir, tu faaldir. Ra'eytu gelmiş iki tane isim üzerine girmiş değil mi? İkincisi birincisinden ibarettir ve her ikisini nesbetmiş, kendine mef'ul yapmış. Birinciyi nesbetmiş, kendisine birinci mef'ul yapmış. İkincisini kendisine ikinci mef'ul yapmıştır. İkincisi birincisine ibarettir çünkü ayakta olmak Zeyd'den ibarettir. Yani Zeyd ayağa kalkmasaydı, ayakta olmasaydı ayakta olmak olmayacaktı değil mi?
Ve izâ ne zaman ki kâne bu re'ytu olsa bima'na ebsertu. Ebsertu yani ben gördüm manasında olsa lem yaktedil mef'ule thaniye. İkinci mef'ulu istemez. Nahu gibi ra'aytu ben gördüm Zeyden Zeyd'i değil mi?
Bele.
Zaten cümle de tamamlanıyor. Sen diyorsun ki ben Zeyd'i gördüm. Bitti. Karşı taraf artık senden bir şey beklemiyor. Ra'ytu faal Zeyden onun mef'uludur. Bunu böyle tefsir edebilirsin. Yani ra'aytu Zeyden ey ebsartuhu. Yani ben Zeyd'i ne yaptım? Gördüm.
Bele.
<clears throat> Ve vecettu. Burada da yine iki rakam koymuşuz değil mi? 6 ile 3. 6 ile şunu ifade ediyoruz. 7 taneden altıncısıdır. 3 ile de yakin için olanlardan üçüncüsüdür. Tamam mı?
Bele.
<clears throat> Nahu vecettu. Vecettu normal manası buldumdur ama biz burada bildim yani kesin bildim manası veriyoruz. Tamam mı?
Bele.
Vecettu buldum yani bildim. Zeyden Zeyd'i cevaden cömert olarak bildim. Ama kesin yani burada bir zan veya şüphe falan yok. Yani Zeyd'in cömert olduğunu bildim.
Bele.
Yine vecettu gelmiş iki isim üzerine girmiş. Biri Zeyd, diğeri cevadendir. İkincisi birincisinden ibarettir çünkü cömertlik Zeyd'den oluşuyor değil mi?
Bele.
Zeyd cömerttir ki cömertlik olmuş. Ve her ikisini nesbetmiş kendisine mef'ul yapmış. Zeyd vecetun birinci mef'uldür. Cevaden ikinci mef'uludur. Ve izâ ne zaman ki kâne, kâne'nin ismi içinde huvedir bu vecettu'ya gidiyor. Ve izâ kâne bu vecettu olsa bir mana sadeftu. Sadeftu ben isabet ettim. Rastladım, isabet ettim manasında olsa lem yaktedi. Yaktedi'nin faali içinde huvedir. O da vecettu'ya gidiyor. Lem yaktedil mef'ule thaniye. O vecettu artı ikinci mef'ulu istemez. Tamam.
Bele.
Ne vecettu ben isabet ettim. Vecettu dallete. Dalle kaybolan. Mesela düşün biri kaybolmuş. Bazı haberler çıkıyor değil mi? Herkes arıyor. Herkes bir tarafa dağılıyor, arıyor. Sonra biri çağırıyor diyor ki vecettu dallete değil mi? Ben o kaybolana isabet ettim. Yani onu buldum.
Bele.
Vecet fiil tufal dallete onun mef'ulü bihi serih oluyor vecettuya. Ey tefsir ediyor ki ey sadeftuha ben ona isabet ettim. Bu tefsirin iki faydası var. Bir, vecettu mana sadeftudur. İki, bu ha damiri dalleteye gidiyor. O kaybolana gidiyor. Tamam mı?
Bele.
Ve zaamtu. Bak burada tek bir rakam koyduk. Çünkü zaten zaamtu 7 taneden yedincisidir.
Bele.
Ama burada farklı bir rakam koymadık. Zaamtu'nun şöyle bir farkı var. Zaamtu bir seferinde Zan için diğer seferinde yakin için de kullanılabilir. Halbuki biz mesela dersin başında ilk üçün dünkü derste işledik ya. İlk üçü şey içindi, şek içindi, şüphe için, zan içindi değil mi?
Evet.
Ondan sonraki bugün işlediğimiz bu üçü alimtu, ra'eytu ve cettu bunlar da dedik yakin içindirler. Ama zaamtu ise hem yakin için kullanılır hem zan için kullanılır. Yani şek için kullanılır.
Evet.
Tek rakam işte koymamızın sebebi yani 7 taneden yedincisidir. Ama dediğim gibi yani artık diğerlerine dahil olmadığı için yani onlardan birinci ve ikinci gruba dahil olmadığı için yani aynı anda her iki grubun da manasını taşıdığı için sadece diyoruz ki 7 taneden yedincisidir. Tamam mı?
Evet.
Nahu zaamtu, biz bu misale işte iki mana verebiliriz. Tamam mı?
Evet.
Zaamtu'ya zanentu manasını versek şek için olacak. Zaamtu ben zannettim. Zeyden Zeyd'i zarifen zarif zannettim değil mi?
Evet.
Zeyd'i zarif, kibar zannettim. Meğerse kaba adamın tekiymiş mesela. Değil mi? Aha. Ya da istersek buna alimtu manası verebiliriz. Yani zaamtu ben kesin bildim. Zeyden Zeyd'i zarifen Zeyd'i kesin bildim. Kesin biliyorum ki Zeyd zarif ve kibar bir insandır. Tamam mı?
Evet.
Zaamtu gelmiş, iki isim üzerine girmiş. İkincisi birincisinden ibarettir ve her ikisini nesbetmiş kendisine birinci ve ikinci mef'ul yapmıştır. Değil mi? Zeyd birinci mef'ul, zarifen ikinci mef'uldur. Ve izâ ne zaman ki kâne bu zaamtu olsa bir mana kultu ben dedim manasında olsa lem yaktedil mef'ule thaniye artık ikinci mef'ulu istemez. Diğer kardeşlerinde de olduğu gibi değil mi?
Evet.
Nahu kavlihi Teala Allah-u Teala'nın şu sözünde olduğu gibi Tegabun suresi 7. ayette Za'amellezîne keferu elle yub'asu kul bela ve rabbi letub'asunne değil mi? İşte za'ame burada nasıl ki za'amtu kultu manasına geliyorsa za'ame burada kale manasındadır, tamam mı?
Evet.
Za'ame yani ey kale. Ey kale, tamam. Za'ame ey kale dedi. Ellezine o kimseler ki keferu küfre gitmişler, tamam mı?
Evet.
Yani kafir olanlar, Allah'ı inkar edenler dediler. En burada terkipte sonra diyeceğiz en muhaffe mine mesakaledir. En şanu hal durum budur. Le yub'athu biz diriltilmeyeceğiz. Yani biz öldükten sonra toprak olup gideceğiz. Bizim için ölümden sonra bir dirilme yok ve bunu len de demiş ki tekit için yapıyor. Len yub'asu kesinlikle biz gelecekte dirilmeyeceğiz. Biz ahiret diye, kıyamet diye bir şeye de inanmıyoruz diyenler ve sen de kul sen de ya Muhammed, burada Efendimiz Allah-u Teala Efendimiz'e diyor. Kul ya Muhammed sen de bela. Bela da geliyor olumsuz cümleyi olumluya çeviriyor. Bela geliyor bu le yub'asuyu yub'asuya çeviriyor. Bela sen de ki diriltileceksiniz.
Ve Rabbi, Rabbime yemin ederim. Bu da daha tekit ediyor. Letub'asune, kesinlikle siz diriltileceksiniz. Yani Allah-u Teala onları hem dediklerini reddediyor hem de bu ayetle bize diyor ki yani öldükten sonra dirilme kesin ve haktır. Kim inkar ediyorsa etsin yani. İşte burada bak zaame kâle manasında gelmiş ya, artık tek mef'ul istiyor. Bu ellezine onun faalidir. Ondan sonra bu keferu ellezinin sılası, sonra terkipte öğreneceksiniz. Terkip bilmediğin için seri geçiyorum. Bu en le yub'asu cümlesi ise işte mastar tevilinde mahalle mensup zaamenin mef'ulü, yani bir mef'ul yerine geçiyor. Anlaşıldı? Tek mef'ul yerine geçiyor. O yüzden ikinci bir mef'ule ihtiyaç duymuyor. Vel kıyasiyetu. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.